Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle birlikte genel piyasa ve bugünkü yapılan Fed toplantısı hakkında konuşacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz iki Kasım'da bir Fed toplantısı oldu ve tekrardan sıfır virgül yetmiş beş baz puanlık bir artış geldi. Bu artışa alışmıştık. Zaten bir gün önceki yaptığım videoda da bu artışın geleceğini, piyasanın çökeceğini de söylemiştim. Videomu izleyen arkadaşlar biliyordur. O da burada arkadaşlar. Bir gün önce Bitcoin'de kritik son viraj diye bir video paylaşmıştım. Umarım videomu izlemişsinizdir. Umarım videoda anlattıklarıma kanaat getirip e, söylediklerime göre hal ve hareketlerinizi sergilemişsinizdir diyorum ve zarar etmeden e, bugünü kapatmışsınızdır diye umut ediyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Fed toplantısından sonra Fed Başkanı Powell bir açıklamalarda bulundu. Her toplantıdan sonra olduğu gibi ve altı başlıkta bizlere önemli bilgiler verdi. Ve bu verdikleri bilgiler gerçekten bizi derinden etkileyecek bilgiler. iki bin yirmi üçe dair hiç ümit verici konuşmadı. Hatta e, daha önceki konuşmalarından daha da kötü konuştu diyebilirim. Ben e, daha önceki videomda, yani şu geçen gün attığım Fed toplantısı videosunda şöyle bir başlık kullanmıştım. E, Powell güzel açıklamalarda bulunursa, yani iki bin yirmi üçe dair güzel açıklamalar yaparsa iki bin yirmi ikide uyguladığımız para politikalarını iki bin yirmi üçte uygulamayacağız veya uygularsak, e, kriterleri biraz daha aşağı çekip faiz oranlarını biraz daha düşüreceğiz gibi açıklamalarda bulunursa boğaya kucak açabiliriz demiştim. Ama tam tersi oldu. Powell her zamanki gibi bizi şaşırtmadı. Gene çok kötü konuşmalar yaptı ve altı başlık arkadaşlar. Bu altı başlığı birazdan beraber değerlendireceğiz. Gördüğünüz üzere şu an piyasa kıpkırmızı. En kötü yüzde on düşüşler geldi ve derin kayıplar yaşatmaya başladı bize. Arkadaşlar Powell'ın birinci başlığı enflasyonu düşürmeye kararlıyız. Sıkı para politikasını bir süre daha devam ettireceğiz oldu. Buradan şunu anlıyoruz. E, iki bin yirmi üçte de bu faiz artışları gelecek arkadaşlar. Hatta daha yüksekleri de gelebilir. Birazdan diğer anlatacağım başlıklarda da bunu anlayacaksınız. Yani yetmiş beş baz puandan bir tık daha üstü gelebilir. Yani yüz baz puan gibi bir faiz artışı da gelebilir. Bu başlıkta bize bunu söyledi. Yani enflasyonu düşürmeye kararlıyız dedi ve iki bin yirmi üçte de kripto para piyasasının içinden geçeceğini açık açık belli etti arkadaşlar. İkinci başlığı ise bugünkü toplantıda yetmiş beş baz puan artırma kararı aldık dedi. Bu duruşumuzu koruyacağız ve bilançomuzu küçültmeye devam edeceğiz dedi. Buradan dene şunu anlıyoruz arkadaşlar.
Önümüzdeki yılda ve bu yıl son bir Fed daha var. O da Aralık ayında olması gerekiyor. Aralık ayında son bir toplantı yapacaklar ve o toplantıdan sonra, esas o toplantıdan sonra diyeyim, daha net bilgiler alacağız ama, e, iki bin yirmi üç bizim anladığımız kadarıyla iki bin yirmi iki gibi sancılı ve düşüş trendine doğru gene gidecek gibi. Yani iki bin yirmi ikide ne gördüysek iki bin yirmi üçte de bunu göreceğiz gibi. Arkadaşlar üçüncü başlığı faiz artışlarının hızını yavaşlatmamızın uygun olacak ancak hala gidecek yolumuz var. Ben bu başlıktan şunu anladım. E, faiz artışlarının hızını yavaşlatacağız diyor. Biliyorsunuz iki ayda bir, üç ayda bir Fed toplantı yapıyor ve faiz artışları geliyor. Ben bu başlıktan şunu anladım. Bu üç aylık süre zarfını belki bir tık daha yükseltebilirler. Böyle yılda üç dört faiz artışı değil de yılda iki faiz artışı gibi bir artış gelebilir gibi algıladım. Umarım böyle algıladığım için de doğru algılamışımdır diyorum. <laughs> Kelimeler biraz birbirine karıştı. Özür dilerim. Umarım doğru algılamışımdır. Tekrar ediyorum. Umarım bu şekilde olur. Böyle iki üç ayda bir faiz artış artık çok canımızı yakmaya başladı. Yani yılda iki kere olsun, az olsun, öz olsun diyorum. E, dördüncü başlığı nihai faiz hedefi daha önce beklenenden daha yüksek olacak diyor. Burada çok kafam karıştı arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Nihai faiz hedefi daha önce beklenenden daha yüksek olacak. Yani burada şunu söylüyor olabilir. Biliyorsunuz, e, genelde yapılacak, e, artırışlar birkaç gün öncesinden, e, gündeme geliyor. Mesela biz nasıl biliyoruz yetmiş beş baz puan artış gelecek diyoruz sizlere günler öncesinden. Burada şunu söylüyor olabilir. E, bir dahaki faiz artışlarının bir tık daha yüksek olabileceğini de söylüyor olabilir. Yani yüz baz puanın gelme ihtimalinin de olduğunu söylüyor gibi düşünüyorum. Umarım böyle değildir. Umarım yanlış düşünüyorumdur ama, e, Eylül ayına göre A B D'deki enflasyon oranları yüzde iki oranında daha da artmış durumda. Bu da gerçekten korkutucu bir durum. Bizim için korkutucu bir durum. E, beşinci maddesi arkadaşlar, yani beşinci başlığı, veriler Eylül toplantısındaki nihai faiz oranı hedeflerimizden daha yüksek seviyelere geçebileceğimizi gösteriyor. Yani burada şunu söylüyor. Az önce de söylemiştim. Eylül ayındaki toplantıda, e, faiz oranlarının, pardon özür dilerim, enflasyon oranlarının beklenenin altında çıktığını söylemişti. Ama bu ay, bugün yapılan toplantıda yüzde iki daha da yükseldiğini söylediler. Yani burada şunu söylüyorlar, önümüzdeki günlerde enflasyonumuz daha da yükselebilir. Daha da yükselirse biz katı katı gene, e, faiz artışlarına bir hayli güzel bir şekilde devam edeceğiz. Hatta gerekirse yetmiş beş baz, yüz baz, yüz yirmi baz puan artışlarını da yapacağız gibi tehditvari bir cümle kullandı.
Son olarak arkadaşlar, faiz artışlarının hızının yavaşlaması belki sonraki toplantıda ya da daha sonra olabilir dedi. Yani bu e, üçüncü maddede söylemiştim ya, hani faiz artışlarının hızı yavaşlayabilir. Yani öyle iki üç ayda bir faiz artışı değil de belki yılda iki kere bir faiz artışı gelir demiştim. Bunun da e, kesin cevabını ya Aralık ayındaki toplantıda bizlere verecekler ya da iki bin yirmi üçün ilk Fed toplantısında verecekler. Ama ben şundan adım gibi eminim arkadaşlar. Eğer faiz artışının e, süresini azaltırlarsa, yani hızını yavaşlatırlarsa, hani yetmiş beş baz puan artırıyorlar ya, yılda üç dört kere yapıyorlar bunu. Yılda iki kereye çekerlerse emin olun yüzde yüz elli baz puan artırırlar. O yapmadıkları artışı da bizden iki katı şekilde çıkartırlar diyorum. E, biliyorsunuz fiyat istikrarı olmadan da sürdürülebilir güçlü iş gücü piyasasını da başaramayız dedi. Burada da benim anladığım kadarıyla gene el altından dolar basmaya devam edecekler. Bu bilinen bir gerçek arkadaşlar. Ne kadar piyasaya gündem olmasa da A B D dolar basmaya devam ediyor. Doların değerini düşürüyor. Değeri düşürdükçe de enflasyonu yükseltiyor ve sahte enflasyon yükseltmesiyle bizlere karşı bir oyun kuruyor diyebilirim. Kripto para piyasasına karşı aşırı büyük oyunlar oynuyorlar. Bu piyasa da büyük adamların elinde arkadaşlar. Büyük adamlar yönetiyor bizi. Yani hani kripto para piyasasında bir laf var ya, merkeziyetsizlik, erişebilir bilmem nelik falan filan diye. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Bu piyasayı da gene büyük adamlar erişiyor. Öyle güzel yönetiyor ki onlar ne derse o oluyor. Onlar batacak derlerse batıyoruz. Onlar yükselecek derse yükseliyoruz. Ee, devam eden faiz oranı artışlarının uygulanacağını da düşünüyorum dedi. Fakat bir noktada faiz artırımlarını yavaşlatmak uygun olacak dedi ama diyorum ya, e, üç cümle kuruyor. üç cümlenin iki buçuğu kötü, o arada kalan yarımı iyi. Yani ne diyorum? üç doğru, pardon üç yanlış bir doğruyu götürür. Yani hiçbir anlamı yok aslında söylediği o bir tık iyi cümlenin. Ee, benim sizlere anlatmak istediğim arkadaşlar bu videomda, e, bana kalırsa iki bin yirmi üç gerçekten sancılı geçecek. Umarım geçmez. Umarım bu Aralık ayındaki toplantıda enflasyon oranları bir nebze iyi çıkar da güzel cümleler kullanır. Yani bu son toplantıda iki bin yirmi üçe dair daha güzel cümleler duymak istiyoruz. Daha iyimser cümleler duymak istiyoruz. Duymadığımız takdirde de burada da görüyorsunuz zaten piyasa kıpkırmızı, bir iki tane aradan fırlamış yeşil var. Ama ne lazım, kime lazım arkadaşlar? Hangimiz bunları tutuyoruz ki elimizde? Çoğumuz belli başlı projeleri tutuyoruz ve o projelerde yerin dibini görmüş durumda. Zararın üstüne zarar ediyoruz ve dediğim gibi hemen bir CoinMarketCap'e de girelim.
E, Bitcoin şu an yirmi bin yüz elli üç bandından işlem görüyor. E, bu da kötü bir durum mu? Bence iyi durum arkadaşlar. Yani yirmi binin altına sarkmaması gerçekten iyi bir durum. Ben dünkü videomda da söylemiştim. Umarım Bitcoin, e, bu son Fed toplantısına yirmi binin üstünde girer. yirmi bine yakın veya yirmi binin altında girerse on dokuz bine kadar derin bir düşüş yaşarız demiştim. İyi ki de olmadı. İyi ki de Fed toplantısını yirmi binin üstünde girdi ve şu an yirmi bine göz kırpıyor ama, e, yirmi bin yüz elli sekiz bandında da güzel şekilde tutulmuş gözüküyor arkadaşlar. Hemen bir, e, grafiğine bakmak istiyorum. CoinMarketCap kendine gelirse şayet, bir iki gündür bir ağırlık, bir yavaşlık var. Genel bakışa bir geçelim. Bakmak istiyorum grafiğine. Arkadaşlar bugün, e, kaçtaydı Bitcoin? yirmi bin yedi yüz yirmi bire kadar zıplamıştı ve Fed'den sonra da gördüğünüz üzere öyle bir düştü ki yani şuraya kadar yirmi bin iki yüze kadar düştü. Bu da, e, Fed'den sonra Powell'ın açıklamalarından, e, bir yarım saat, bir saat sonra oldu bu düşüş. Ve oradan sonra tekrar bir dip yaptı. yirmi bin yüze kadar dayandı ve şu an yirmi bin yüz elli altı bandında işlem görüyor. Bence, e, yarına yirmi bin gene bu seviyelerde yirmi bin yüz yirmi bin iki yüz aralığında, yani, e, üç Kasım'da yirmi bin yüz yirmi bin iki yüz aralığında gider gibi geliyor bana. Umarım yirminin altına düşmeyiz. Yani bu yirmi bizler için psikolojik bir seviye arkadaşlar. yirmi bandında tutunmamız gerçekten önemli. yirmi bire çıkmamız bir hayli önemli. Onu hiç söylemiyorum bile. Bu yirmi bir direncini artık kırmamız gerekiyor ve yirmi birin üstüne çıkıp yirmi beşlere kadar bir, e, tırmanış gelmesi gerekiyor. Uzun zamandır bu tırmanışı bekliyoruz. Bu yirmi beş bandını. Bir türlü gelmiyor arkadaşlar. Çok uğraşıyorlar Bitcoin'le. Aşırı derecede uğraşıyorlar. Bu Fed baskısı, bu faiz baskısı, korku panik havası, F U D FOMO etkisi Bitcoin'i hiçbir şekilde rahat bırakmıyor. Bu şekilde de giderse dediğim gibi biz, e, iki bin yirmi üçe Bitcoin'i on dokuz yirmi bin bandı arasında görürüz. Ama ben hala ümitliyim. Ne kadar, e, Fed Başkanı Powell olumsuz da konuşsa iki bin yirmi üçe dair, ben hala ümitliyim arkadaşlar. Bu da bir politika olabilir. Bu da bir, e, yanıltma olabilir. Yani kötü gösterip iyi de yapabilirler. Ben hala ümitliyim iki bin yirmi üçe dair. iki bin yirmi üç İnşallah güzel geçecek. İnşallah yükseliş trendine gireceğiz. Boğaya kucağımızı açacağız artık. Çünkü çok yorulduk. Gerçekten çok paralar kaybettik. E, büyük zararlar ettik. Artık bu zararları toparlama ve, e, ana paramız dediğimiz noktaya gelip bu ana paradan sonra artık kar etmek istiyoruz.
Umarım arkadaşlar güzel günler yakındır. Bu yaptığım açıklamalara lütfen dikkat edin. E, bu açıklamaları sizler için yapıyorum. E, araştırmalar yapıyorum. Tek bir kaynaktan değil, farklı farklı üç beş kaynaktan araştırmalar yapıyorum ve e, biliyorsunuz biz iki bin on altıdan beri bu piyasadayız. Kripto Money kanalına girdiğiniz zaman iki bin on altıdan beri yapmış olduğumuz, e, kripto para videoları var. Buradan da zaten bizim deneyimlerimizi anlayabilirsiniz, görebilirsiniz. Kimse Bitcoin'in, e, videosunu yapmıyorken biz iki bin on altıda Bitcoin yirmi bin T L iken, bakın yirmi bin T L diyorum, yirmi bin dolar değil, yirmi bin T L iken videosunu yapıyorduk. Yani yılların verdiği bir tecrübeyle sizlere bu videoyu hazırlıyorum. Yılların verdiği tecrübeyle Powell'ın yaptığı açıklamaları değerlendiriyorum. Umarım dediğim gibi iki bin yirmi üç ne kadar, e, Powell kötü de konuşsa bizler için iyi geçer diye ümit ediyorum ve yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın.